Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Oğlak Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili Oğlaklar, neyse halimiz çıksın falımız. Birisi demişti ya hileli fincan. Hileli fincanla size fal bakacağım. Haydi bakalım. Evet, şimdi bak fark ettinse aslında sıkıntıların daha böyle açılmaya, daha rahatlamaya başlamışsın. Şimdi ayın 3 ile 5 rakamları çıkmış. Şimdi ayın 3'ünden 3'ü ve 5'i, 3'ü, 5'i ve sonrasında olabilir. Daha eğleneceğin, daha güzel zamanların içerisine giriyorsun. Bir kere hemen o 3-5 rakamların üzerinde bir tane aslan çıkmış. Demek sen daha güçleneceğin süreçlerdesin. Burada toplu bir para var. Artık paran geliyor. Etrafında temiz bir böyle bir güzel bir aydınlık kapı açılıyor. Bak kocaman beyaz bir güvercin kursağı böyle kocaman şişmiş. Kuyruğunu aynen bir tavus kuşu gibi açmış. Çok müjdeli, çok güzel haberler geliyor. Şurada fark ettinse bak bir kaplumbağa, bak kaplumbağa, kaplumbağaya eğilmiş. Ay nasıl gösterebilirim? Bak atı görüyor musun? Atın boynu bak. Bak boynu, arka tarafı. Böyle kaplumbağaya eğilmiş, kaplumbağanın kabuğunu koklayan bir at. Burada bir yol açılıyor senin için. Hemen burada bir balığın sırtına binmişsin. Çok şanslı, çok güzel bir sürece giriyorsun. Bir kere daha hayallerinin gerçek olacağını, işte hayallerine kavuşacağın, hayallerin gerçek olacak. Bir taraftan balıklar, kısmetler bol bol. Evet, burada 3 kişi. Ay kız gene düşürüyordum. Burada bak 3 kişi. Şimdi anne baba çocuk gibi olabilir. 3 kişiyle alakalı bazı gelişmeler var. Şimdi bak yeni ay. Yeni ay seni yeni bir döneme sokacak, tamam mı? Burada ne olacak? Dileklerin, duaların gerçekten çok makbul. Bir kere bol bol dua et, tamam mı? Şimdi <clears throat> 2025'te artık böyle senin değiştirmek istediğin konular varsa bu konuların önünde kapıları arkasına kadar açılıyor. Bak açılmış aydınlık aydınlık kapılar. Bütün kapılar açılacak önünde, merak etme. Şimdi burada hayatında kimse yoksa hayatına biri girebilir. Onunla çok mutlu olabilirsin. Çok güzel bir yere doğru gider ilişkiniz. Daha tutkulu, böyle gerçekten sevebileceğin, değer verebileceğin biri olabilir. Ama hayatında biri varsa sakın böyle üçüncü kişiler yüzünden ya da öfkene kapılıp da hayatındaki insanla aranı bozma. Evet, yeni başlangıçlar yapacaksın sen bu süreç, bu yeni dönemde. Ama eğer hayatındaki insanla güzel bir ilişkin varsa orada sadık kal. Hayatındaki insan yerli yerinde dursun. Çünkü önümüzdeki günlerde yeni bir düzen getireceksin. Şimdi böyle Şöyle bir durum var. Yani hani güzel bir ilişkinin içerisinde değilsin. İkiniz de yoruldunuz. Artık böyle olmuyor yani. Ama bak şöyle hani bazen toksik ilişkiler olur ya. Ne olmaz, hani ne denir? Ne olur ne olmaz. Yani ne biter ne devam eder. Sürekli böyle bir sürümcemedir. Hem karşı tarafı yorar hem sizi yorar. Eğer sen böyle bir ilişkinin içerisindeysen işte burada bitirmek isteyebilirsin bunu. Ama sen güzel bir ilişkinin içerisindeysen bu güzel ilişkiniz daha da ilerleyebilir. Evet yani bak şimdi bu yeni ayda, bu artık Ocak ayıyla birlikte diyebilirim. Artık sen hem yeni başlangıçlar yapacaksın. Hem artık yani böyle hiçbir şey senin için eskisi gibi olmayacak. Ne olacak? Yani hani deriz ya, yeni bir sen, artık yeni bir sen doğuyor. Kendini yeniden doğuracaksın, yeniden yapılandıracaksın. Daha güzel bir şekilde ilerleyeceksin. Daha kararlı, dış görünüşü değişmiş, hatta halin, tavrın, konuşmaların bile değişecek. Çok kalabalık insanlar var etrafında. Çok kalabalık grupların içerisine girebilirsin. Bak bunlar da sana iyi gelecek. Önünde açılan güzel yollar, kapılar var. Bir kere burada hatta bak <clears throat> yeni başlangıçlar yapacaksın ya sen. Burada bebek atlar falan çıkmış bir taraftan da. Uzaklardan gelen haberlerin var. Devlet kapısından beklediğin önemli bir haberin, önemli bir para, bir para gelecek belki bekliyorsun ama bir türlü gelmedi. İşte bu önemli haberler, paralar yola çıkmış geliyor. Biraz aklın karışmış. Ayın böyle 17'si, 18'i gibi. Şimdi biraz kafa karışıklıklarım var gibi görünüyor. Gerçekten kafan çok karışmış. <clears throat> Bak iki tane. Hadi bakalım. Bizim ev durmaz böyle. Zır zır. Bak şimdi iki tane aman ne onun adı ya, fare. İki tane fare çıkmış. Bak peş peşeler ortalık karıştırıyorlar, tamam mı? Şimdi diyor ki burada bazı yalanlar ortaya çıkabilir diyor. Bazı dengesiz insanların dedikodularına maruz kalabilirsin. Şimdi bu dönemde maalesef ki bak görüyorsun değil mi? Bunlarla biraz uğraşacaksın gibi görünüyor. Hani böyle evet neredeyse sen bunlardan arındın bitti dedikçe bak dışarıdan yılanın büyüğü dışarıda. <laughs> Bakar mısın? Bak yılanın büyüğü gerçekten dışarıda. Bak dışarıdan görüyor musun? Ağzını açmış böyle. Bak laflara sözlere. Uzaklarda akrabaların varsa bunlara çok dikkat et. Yalnız bu ara biraz böyle lafla sözle hani böyle kıskanmışlardır. Hemen arkandan dedikoduyu patlatmışlardır, tamam mı? Dedikodulara maruz kalabilirsin, dikkat et. Gizli saklı bazı şeyler varsa bunlar ortaya çıkabilir. Ama bunları da atlatacaksın. Neleri atlatmadın ki? Bak buradaki kısmetleri, balıkları görüyor musun? Telefon görüşmeleri. Burada yaralanmış yamuk yumuk bir kalp çıkmış. Çok kalbin kırılmış herhalde birilerine. Çok daldırma. Boş ver.
Bunun dışında da maddi konularda şu anda sıkıntı yaşıyor olabilirsin ama geçecek, düzelecek, hepsi geçecek, gidecek. Deve, senin deveyi görüyor musun? Bak bayağı bayılmış yatıyor bak, sırtı, kuyruğu, arka ayağı. Bak bayılmış yani yatıyor. Evet, ayaklanacak, kalkacak, deve yüküyle kısmetinde gelecek. Devenin arkasında da yine senin için güzel bir kapı açılmış gibi görünüyor. Evet, güzel bir kapı açılıyor. Hadi bakalım. Evet, inşallah güzel süreçlere gireceksin, merak etme. Şimdi kariyerinde de, hayatında da, sağlığında da çok güzellikler olmaya başlıyor. Şimdi bir kere artık hayallerim var. Bunlar gerçek olsun istiyorsun. Ama bunlar olmuyor ya, gerçekten üzülüyorsun. Şimdi gizli düşmanların var. Onlar seni bazı kavgaların, tartışmaların içerisine sokuyorlar. Bunları fark edeceksin. Merak etme ve hayatından göndereceksin. Hem de böyle geçmiş konular tekrar gündeme gelecek. Ondan sonra bunları fark edeceksin. Bir yenilenme sürecinin içerisine giriyorsun. Bir kere kendini daha özgür hissedeceksin. Hırslarından arınman gereken bir süreçtesin. Unutma. Evet, bundan da biraz zorlanabilirsin bu konuda da. Gerçeklerden kaçmaman, gerçeklere açık olman lazım. Çünkü mücadelelere girişeceksin gibi görünüyor. Ama çözüm yolları da bulunacak, sabret diyor. Sen çok fedakar bir insansın. Ailene karşı gerçekten fedakarsın. Tek isteğin aileni güvende tutmak, ailenin güzel bir hayatı olmasını istiyorsun. Bir taraftan maneviyatın yükselmiş, planlı ol, planlı ilerle diyor ki riskli kararlar alma, dikkatli ol. Çünkü aldığın riskli kararlar seni kaosa sürükleyebilirler. Biraz daha sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Hani işte, güçte, evde biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor ama bak yakın zamanda bir düzen getireceksin artık hayatına diyor. Şimdi sosyal çevrenden eğer hayatında kimse yoksa, sosyal çevrenden birisi, yani böyle arkadaş çevresinden birisi hayatına girebilir ve onunla yeni bir başlangıç yapabilirsin. Aşk konusuyla ilgili yeni bir başlangıç yapabilirsin. Ama bak şimdi bak bu yapacağın yeni başlangıç sana sıkıntı değil. Daha rahatlık verecek. Ama kafan karışık yani. Burada kafa karışıklıkların var. Çünkü sen belki çok işine gücüne odaklısın, çok çalışıyorsun. Hani böyle güçlü olmak istiyorsun ve bu süreçte belki de hayatında yani birisini istemiyor da olabilirsin. Çünkü iş, para, kariyer konularında yükselmek istiyorsun sen sanki.
Evet, bir bitiş yani olsa da bitecek gibi görünüyor diyor. Evet, ikili ilişkilerinde ve ortaklıklarda dengeye geleceksin ve hayatında hızlı değişimler oluyor. Şimdi şüphelendiğin bazı insanlar varsa yani böyle işini zorlaştırdığından şüphelendiğin insanlar varsa merak etme, onlara karşı da güçlü olacaksın. Daha şanslı olacaksın. Hayatınla ilgili istediğin farklılıklar hayatına girmeye başlıyor. Bir büyüme dönemindesin. Burada çok güzel destekleneceksin. Büyüme dönemindesin çünkü. Hanende huzursuzluklar varsa ilahi sistem tarafından korunduğun daha güzel süreçlerin içerisindesin. Yani yalnız birazcık duygusal olarak yorulmuş olabilirsin. Yani <clears throat> ne zamandır yaşadığın sıkıntılar, zorluklar yani böyle biraz seni yormuş olabilir. Zaman zaman böyle kendini bir şey yapmayı istemez, böyle zorlanıyor şekilde bulabilirsin diyor. Ama inşallah sen merak etme, İnşallah her şey gayet de güzel bir şekilde yoluna girecek. Evet <clears throat> canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.